Bu hareketin e, niye ortaya çıktığını anlayamazsak basit bir dernekçilik olayına takılır kalırız. Dernek dediğiniz şey yedi kişiyle kurulur. İşte yasalar gereği yapılması gereken şeyler vardır. Onları yaparsınız. Şuradan e, çıksak hepimiz e, yedişer kişi bir araya gelsek herhalde bir yıl dernek çıkar. Yörük Türkmen Kültür Hareketi dernekleşmek için kurulmadı. Yörük Türkmen Kültür Hareketi üç kişi bir araya gelsin güç olsun diye kurulmadı. Yörük Türkmen Kültür Hareketi yıllardır televizyonlarda dahil olmak üzere panellerde, konferanslarda, çalıştaylarda <clears throat> her zaman söylüyoruz. Hala kendi aramızda bunu doğru bir mecraya oturtamadık. Biz önce ne yapmamız gerektiğini bilmemiz lazım. Neyi istediğimizi bilmemiz lazım. Ne olacak? İşte burada birliğiz. Birlik değil miyiz burada? Birlik değil miyiz burada? Hepimiz beraberiz. Ve hepimize aynı şeyleri söylüyoruz. Onun için bunun altını doldurup e, Türkiye genelinde, hatta gönül coğrafyamızda ciddi bağlar kurup siyasi, kültürel, iktisadi çalışmalar yapmamız lazım. Yörük Türkmen Kültür Hareketi'nin en temel çıkış noktası şu. Anadolu'da, yani Türkiye'de bir takım insanlar din üzerinde, bir takım insanlar evrensel değerler üzerinde Türklük kavramını baskılıyorlar. Biz bu baskıyı bir kültür hareketiyle, bir kültür devrimiyle nasıl kırarız hesabıyla çıktık yola. Ve söylemlerimiz ve eylemlerimiz hep bu yönde olmuştur. Herkes meseleyi dernek bazına indirdiği için dernek, ben Yörük Kültür Hareketi'ni derneklere indirgemesine kabul etmiyorum. Bu realiteyi kimse değiştiremez. Bizden önce dernekler kurulmuşlardır, ben biliyorum. Köy dernekleriydi, şu dernekler, bu dernekleriydi. Biz bunu Türklük davası adına içinde Yörük olarak, o zaman hakikaten Türkmen de geçmiyordu kurduğumuzda. Daha sonra Türkmen'i genel kurulumuzda aldık, kurulumuzda. Ee, Yörük Türkmen Kültür Hareketi ve neler yapmamız gerektiğiyle ilgili bunları madde madde sıraladık. Arkadaşlar, bizim davamız Mustafa Kemal Atatürk'ün işaret ettiği muasır medeniyetler seviyesine Türk milletini nasıl taşırız? Bizim derdimiz bu. Dört derneğin bir araya gelmesi, beş derneğin. Şimdi Türk, işte Türkiye Türk Dünyası Yörük Türkmen Birliği. Usul olarak kuruluşunuz yanlıştır.
Bu yöntemle giderseniz camiayı toplayamazsınız dedim. Bir kendimi sizler nasıl görürsünüz onu bilmem. Ama bu hareketi başlatan insan olarak e, bu konularda biraz daha e, evveliyatımız olduğu için belki de tecrübe diyebilirsiniz. Sizler benden çok akıllısınız. Konfederasyon kuruldu. Rahmetli Mustafa Özbek abimizi ben de rahmetle anıyorum. Bir takım usul hataları vardı, yöntem hataları vardı. En sonunda rahmetli şunu dedi bana. Ula oğlum dedi, gel dedi şuraya dedi. Ben dedi hatalarımı gördüm dedi. Ve ondan sonra zaten iki hafta sonra, bir hafta sonra o zaman e, Ergenekon'dan e, alındı. E, ve en sert tepki de Antalya'dan çıktı yine. Şimdi <clears throat> bizler ne olduğumuzu bileceğiz arkadaşlar. Kendinizi basit birer dernek başkanlığı şeyine indirmeyin. Şimdi buna indirgerseniz beni başkanım eleştirir. İşte otuz yıldır derneğin başında diye. Evet, otuz yıl oldu. Kurucu başkanım ve hala da başkanım. Bunu basit bir dernekçilik olarak görmediğim için başındayım. Bu bir Türklük davası. Bu yüce milletimizin özgürlük, istikbal davası. Tabii bunun ekonomik boyutu var, sosyal boyutu var, kültürel boyutu var. Bir, bir yığın bunların boyutları var. Biz ne olduğumuza karar vermeliyiz. Şimdi geçenlerde ortaya yine bir laf attık. Ee, işte Türkiye topluluğu yarım kaldı. Bunları canlandıralım dedik. Hatta en son, e, yok bir önceki televizyon programında da bu, bu topluluktan bahsettim. Ucu nereye giderse dedim oraya kadar gitmemiz gerekir diye siyasallaşmamız mı gerekiyor? Parti mi kurmamız gerekiyor? Türkiye'yi yönetmeye mi talip olacağız? Bunların altyapılarını artık oluşturmamız lazım. Dün üzüldüm, hocam özür dilerim.
Estağfurullah.
Ee, dün üzüldüğüm bazı şeyler oldu.
Lütfen.
Mesela tarhanayı, e, orada hocamız da söyledi, Altuğ Yörükoğlu. Türkiye'de bir tane Ermeni köyü var. Tarhana gitti gitti oraya dayandı. Tarhana gitti gitti oraya dayandı arkadaşlar. Biz etnik ırkçı, etnik şey falan değiliz, ırkçı falan değiliz ama tarhana, yoğurt, bunların hepsi Türk'ün malı. Türk'ün ürettiği değerler bunlar. Ee, hayvancılık diyoruz. Bu hayvancılığı ev, evcilleştiren de Türkler.
En son yaptığımız Murat Paşa'yla yaptığımız, beraber yaptığımız en son çalıştaydı, üçüncü çalıştaydı. Bir yıl bir, e, hocalarımız geldi orada yetkin. Hocam sizler de oradaydınız. Yörüklü çok gerilere götürmezseniz hocam buradan çıkış yok diye onlara bir şaka yaptım. Merak etme dedi içinden birisi. Ta gerilere götüreceğim dedi. Geçen yaptığımız çalıştayımızda da e, Antalya özelinde yaptık. Kusura bakmayın, ekonomik olarak dışarıdan gelen konuklarımızın e, şeylerini karşılamada zorluk çekiyorduk. Onun için dışarıdan pek çağırmadık. Konfüçyüs Türk milletinin içinden çıksaydı Çin'in dünyanın yarıdan fazlası Türktü bugün dedi hoca. Çin'in de şu anda yüzde sekseni Türk dedi. Biz kaybolan değerlerimizi nasıl yaşatırız? Bunlar için neler yapabiliriz? Yani sürü olmaya gerek yok arkadaşlar. Bizim için yani elli tane derneği bir araya getireceğime ben şahsıma söylüyorum bunu. Bir tane İbrahim Bakır bana yetiyor, bilim insanı.
Estağfurullah.
Milyonları aydınlatıyor. Gerçekten en son yaptığımız çalıştay toplumumuz adına, milletimiz adına çok büyük bir kazanımdı. Tavsiye ederim, e, hocayı takip edin. E, Necati Demir Hoca'yı, Profesör Doktor. E, teşekkür ediyoruz gıyabında kendisine. Bizim şeyin çok mücadelesini verdik. E, Yörkanların. Biz Yörük Enstitüsü kurulsun diye mücadele verdik. Çok mücadelesini verdik o işin. Ama müdürlük oldu. E, yetkisiz bir şey, bütçesiz bir kurum. Ne olacak? Dernek kursan ne? Birçok derneklerimiz tabela derneği. Kaliteli on tane insanı bir araya getirin, verimsiz bin tane dernekten iyidir. Onun için biz insanlarımızın beyinlerinde, kafalarında neler var, biz bunlarla ilgilenmemiz lazım ki bunlarla yürümemiz lazım. Bırakın artık bu dernek, dernekçilik çok basitleştirildi. Olmaz böyle bir şey. Biz öze dönelim. Yörük Türkmen Kültür Hareketi Türk milletinin özüne bir yolculuktur. Sen özüne inebiliyor musun? Dernek başkanı dediğimiz insanlar o öze yolculukta neler yapıyorlar? Ona, onu görebiliyor musun? Biz bunlara bakalım. Türkiye topluluğunu kalk ayağa başkanım. Türkiye topluluğunu canlandıracağız arkadaşlar. Şartlar ne olursa olsun. Ucu nereye giderse gitsin, siyasallaşmada dahil bunu da başaracağız. Artık şununla, bununla, filanla, şu işte dernekle uğraşma zamanını biz çok oldu geçeli. Hepinize teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Beni dinlediğiniz.
Biz teşekkür ederiz başkanım.